Bugün yedinci duruşma buradayız. Ne yazık ki baştan bir hata, baştan bir yanlışlık var. Bunu yedi duruşmaya geldi geleli tekrar ediyoruz. Yangın zamanında yangını fırsata çevirip yüz beş ağacı katledilenler, katledenler elini kolunu sallayarak her yeri maden altında yok etmeye, cehennem çukuruna döndürmeye devam ediyorlar. Ormanları canı pahasına koruyanlar, o yangın zamanında sabahlara kadar nöbet tutanlar, yanmasın diye, kesilmesin diye iki yıldır orada nöbet tutanlar bugün burada bu cezayla karşı karşıya kaldılar. Bunlar bizim sesimizi kesemeyecek. Akbelen Ormanı'nın sesini kesmeye yetmeyecek bu cezalar, bu, bu davalar. Biz toprağımızı savunduk, toprağımızı savunuyoruz. Köyümüz maden çukuruna dönmesin diye dört yıldır mücadele ediyoruz. Davamızdan da, mücadelemizden de ne olursa olsun vazgeçmeyeceğiz, pes etmeyeceğiz. Daha dirençliyiz bugün, daha dirençliyiz. İnadına, inadına yaşayacağız, inadına Akbelen Ormanı'nı yaşatacağız ve yaşatmaya devam edeceğiz.